Neden Allahu Ekber diyoruz? Hiç düşündünüz mü? İçinde yaşadığımız kainatın yarıçapı doksan üç milyar ışık yılıdır. Bir ışık yılı ise dokuz nokta kırk altı trilyon kilometreye karşılık geliyor. Devasa bir büyüklük. Bu büyüklüğü anlamanız için bir bilgi vereyim. Mesela kainatta bulunan yıldız sayısı dünyanın sahillerinde bulunan kum tanelerinden bile iki kat fazla. Yanlış duymadınız. Tam iki kat fazla. Bu büyüklüğü hayal edebildiyseniz bir de dünyamızın kainatta ne kadar yer kapladığına bakalım. İçinde yaşadığımız dünyanın kainatta kapladığı alan bir bakterinin dünyada kapladığı alandan kabaca altı yüz katrilyon kez daha küçüktür. Kainat içinde dünyamız bile bu kadar küçükse sizce biz insanlar kainatın içinde ne kadar yer kaplıyoruz? En kaba tabirle hiç. Ne kadar da küçüğüz. Daha Allah'ın yaratmış olduğu bu kainatın büyüklüğünü düşünürken aklımız durma noktasına geldi değil mi? Şimdi de bu kainatı yaratan Allah'ı düşün. Neden Allahu Ekber diyoruz? Anladın mı?